Tayyip Hocam dürüst delikanlı. Tayyip Hocam'a e, kimse zarar vermeye kalkmasın. Yani onun elinde olmadan bazı şeyler olmuş olabilir. Ama zemininde dürüst hakikaten. E, millet de yanında. O da çok güzel inşallah. Sevgiyi ön plana almak çok önemli. Büyüklük hissi olmayacak, enaniyet olmayacak, kibir olmayacak. Allah'ın kuluyuz diyeceğiz. Mesela bak Tayyip Hocam durup durup diyor, diyor ki ben diyor, iki metre toprağın içine, değil mi? Beni koyacaklar diyor. Sonumuz toprak diyor. Bu ekabir takımından bunları duyamaz. Enaniyetin ağır gelir. Çünkü makam mevki sahibi olmuş. Paralar akıyor. Söyleyemez. Ee, Tayyip Hocam iyi niyetle güvendi bazı insanlara. Genel olarak güvenmeye dayalı bir sistem kurdu.
Evet.
Ama çok hayır oldu çünkü birçok bozukluğu görmüş oldu bu olaylar sayesinde. Tabii Tayyip Hocam da eleştirirken olumlu eleştirmek lazım. Çünkü o bir insan. Onu sıkıştırmak, asabını bozmak, moralini bozmaya çalışmak, kızdırmaya çalışmak haram olur. Çünkü Türkiye'nin de bütün sorumluluğu üstüne. Hatta İslam aleminin. Çünkü kilit noktada Türkiye. Olumlu yaklaşmak lazım. Çalışkanlığı da iyi, dindarlığı da iyi. Ya kardeşim Risale-i Nur devlet tarafından basılması ne demek ya? Bak altına imzasını da atmış. Daha da devamını da çıkaracağım inşallah diyor. Onun için e, destek olanlar sabırlı, kararlı, şefkatli desteklerine devam etsinler.